Survivor Ekstra sunucusu Semih Öztürk'ün eşinin paylaşımı kafaları karıştırdı. Acun Ilıcalı'nın işine son verdiği Survivor Ekstra programı sunucusu Semih Öztürk'ün evliliğinin sallantıda olduğu öne sürüldü. Semih Öztürk'ün eşi Kurretülayn Matur'un son paylaşımı kafaları karıştırdı. iki bin on altı yılında Survivor'da yarışarak geniş kitlelerce tanınan Semih Öztürk, yarışma sonrasında Survivor Ekstra programında yorumculuğa başlamıştı. iki bin on dört yılında katıldıkları Ütopya programında başlayan arkadaşlıkları aşka dönüşen Kurretülayn Matur ve Semih Öztürk çifti iki bin yirmi yılında evlenmişlerdi. Semih Öztürk eşinin doğum gününe dair herhangi bir paylaşımda bulunmadı. Bir süredir Semih Öztürk ile yan yana görüntü vermeyen Kurretülayn Matur Instagram'dan şu açıklamayı yaptı. Evlilikler aşkın bitmesinden değil, arkadaşlığın olmamasından biter. Bir evlilik yaparken kendimize şu soruyu sormalıyız. Sonu yaşlılık olan o uzun yol boyunca bu insanla sohbet etmekten keyif alacağına inanıyor musun?